Roka, Metomuk, Silverball. Kimse bizden çalamaz. Abi günlerdir artık doldum da. Buradaki insanlar görüyor, gözünüzü seveyim ya. Eşekler aslan zannediyor kendini Allah aşkına ya. Yemin ediyorum size ya. Eşekler aslan oldu başıma. Kız!
Yes. Efendim.
O dün rakıyı da hesabı da ödedin. Oh evimdeyim. Aa, rakıları da içtin. Aa, yine sıralamadasın lan. Ne oluyor?
Yapacak bir şey yok.
Ne lan bu?
<chuckles> Ortalık biraz kızışsın. Biraz.
Gitsene oğlum meyhanene. Gitsene.
<chuckles> Var ya bir şey söyleyeyim mi? Sırf yayın açmak için eve geldim. Kapatıp geri çıkacağım.
E, gelirsin tabii. Kaç kalmışsın? Hemen geri gideceksin değil mi? dört yüz otuz üç kalmışsın. Babam bile gider eve.
Ya, yayın bitsin, saat bir olsun çıkacağım ben.
Çıkarsın tabii. Ah ne güzel TikTok be. Ah.
Tek.
Kalabalık mısın? Kalabalık mı yine?
Ee, yok.
Orada mı?
Yok.
Azrail orada mı? He?
Yok. Tekim.
Dünkü o adamlar ne oldu konuştun?
Geldi yanıma dedi ki arkadaşa söyle bakayım o beni tanıyor mu falan. Sonra adama mesaj atmışlar.
Tamam. Sonra uğraştılar mı seninle görüşmeye çalıştılar mı?
Yok yok o mekan sahibiydi o gittiğim.
O arkanızdaki mekan sahibi miydi?
Aha.
Bala bak arkadaş ya. Kime sataşıyoruz görüyor musunuz yayında?
Bir de adama mesaj atmışlar Instagram'dan. TikTok'a çıkmışsın abi diye.
<laughs> İyi bir daha bir daha artık tanımıyorum demez. Bir dakika Güllü abla arıyor. Çok özür dilerim. Sakın ses çıkarma. Efendim abla. Abla yayındayım şu anda. Tamam bitsin abla. Seni hemen istek atacağım burada bulmaz. Tamam ablacığım görüşürüz. Güllü abla arıyor ya benim böyle. Az önce de İbrahim Tatlıses aradı, açmadım yayındayım diye.
Ya. Oo.
Evet. Gel sana bir P K yapalım gel.
Ne diyorlar? Hadi yapalım.
Sabah olmadan. Ne kadar güzel söylüyor değil mi şarkı? Biliyor musun o şarkıyı?
Evet.
Benim sesime de çok oturmadığı için söylemiyorum. Bak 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 bak. Yine aslanın alanına girmeye çalışıyorlar görüyor musunuz?
Evet.
Vay arkadaş ya.
Bak.
Ebru soyadın Sultan mı yoksa sen de beynini kaybedip Sultan mı yaptın adını diğerleri gibi?
Ya, gerçekten gerçekten ismim Sultan.
Doğru söyle.
Yemin ederim.
Oğuzhan Dinç, teşekkür ederim. Kendini bir yerin padişahı falan zannetmiyorsun değil mi?
Yok. Kim yedi? Ben mi yedim?
Sen yedin evet.
Ben ne zorbalık yaptım burada?
Sen zorbasın, o kadar kalıyorsun bana karşı zorba.
Ben burada ne yaptım?
Bana karşı o kadar niye jeton alıyorsun? Zorbalık yapıyorsun şu an.
Ağzımdan kötü bir şey çıkmadı yemin ederim.
Ama zorbasın.
Yayını beğenin.
İyi arkadaşlar, yok biz niye uğraşıyoruz ki? Bu taktikle on ikide bütün yüksek jeton alanları paket edip tokatlayalım, hiçbiri açamasın yayını ya. Sadece biz devam edelim ya. Niye uğraşıyoruz ki? Baktınız iki yüz K, üç yüz K alıyorlar. Hemen ihlal, hemen saldırı. Niye bunu yapmıyoruz biz? <laughs> Damla da bana teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi güzel taktik ya. Vallahi güzel taktik. Rakıya mı gideceksin Ebru?
Club'a gideceğim.
Hangi klaba lan?
Ya bakacağım ya, belki Gaga'ya giderim. Belki Soho'ya giderim.
Antalya'da mı bunlar?
Hı hı.
Ne güzel TikTok be. Vay arkadaş ya. Arkadaş görüyorsunuz değil mi? Dün beş yüz kaç K aldın dün?
Bir milyondan fazla aldım ben.
Bak ne kadar soğukkanlı söylüyor. Polat Alemdar ihale sahnesi gibi. bir milyondan fazla aldım işte. Ondan sonra bugün de kulübe geçeceğim. dört yüz otuz üç K daha aldım. Keşke bende de olsaydı. Yani çok güzel olurdu. Allah kahretsin. Arkadaşlar üç katı. Ben de buradan balıkları salın diye yırtınıyorum. Arkadaşlar üç katı buyurun. Oo, tesadüf, tesadüf, tesadüf. İntikam istiyorum, intikam. Açamadı üç katını. Açamadı üç katını. Neyiniz varsa üç katı. Hepsini vur abi, hoş geldin. Bir umuttur yaşamak. Hepsini vur. Abim hoş geldin. Hepsini vur abi. Robin Hood! Ben akşam rakıya gitmeyeceğim lan lan. Robin Hood. Ya bu Deniz K doksan iki neye yaş yapıyorsun ya? Deniz K doksan'ın ne yapmış yapmışsınız ya? Bütün moralim bozuldu. Kim bu ya? Kim bu? Ebru kim bu ya?
O ım, kim?
İki gündür leğen etti götümüzü ya. Bu ne oğlum? Kim lan bu?
Zengin bir iş adamı. Almanya'da.
Zengin bir iş adamı Almanya'da. Hangi şehrinde? Buldurayım onu da bir daha TikTok'a girmesin. Bu ne ya?
Köln.
Ya kız Antalya'da. Zıbarbara gidiyor şu anda. Sen Almanya'da iş adamısın. Ne alaka ya? Kız rakıya gidiyor Antalya'da. Uzaktan eğitim mi ya bu? Bu nasıl iş ya? Vallahi uzaktan eğitim arkadaşlar bu, yemin ederim. Son bir dakika.
Serkan abi görüyorsun değil mi? Eğer o hile yapıyorsa bunları, o hileyi Allah belasını versin o hilenin. Ebru kulübe gitme bari. Kulübü kapattır. Yayından sonra. Boşuna gitme. Kulübü kapattır bari.
Bak bunu bir düşün. Onu, bunu bir düşüneceğim.
Bunu bir düşün bence. Kulübü kapattır direkt. Son on. Suratında mimik oynamıyor karnı. Ruhsuz testere Necmi gibi izliyor P K'yı ya. Görüyorsunuz değil mi? Hiç umrunda bile olmadan bakıyor ekrana. Ha, altı yüz kırk K. Gel lan ikiye. İkiye gel. İkiye gel.
Dur ne oldu? Yapamadım.
Allah'ın cezası karı. İkiye at.
Bir daha yap.
Attım gel. Merak ediyorum. Deniz Bey'in sınırlarını merak ediyorum. Zor ne kadar daha devam edeceğini merak ediyorum. İş adamı hangi sektörde? Ebru hangi sektör?
Harun! Teşekkürler.
Harun dur, senlik bir şey yok Harun. Oraya bir balık çalıp mücadele etme. Adam basıyor, görmüyor musun Harun? Neyin mücadelesi bu? Taylan abi teşekkür ederim. Hala bir balık atıyorsun ben de buradayım diye ya. Adam bir milyon atıyor ya.
Tıklayın arkadaşlar.
Sen şu an WhatsApp'ta onu arşivledi seni çoktan. Bakmayacak senin yazdığına. Boşa uğraşma Harun.
Fellow.
Hangi işle meşgul Ebru? İş adamı.
Mühendis.
Hangi sektör?
Elektronik mühendis.
Maşallah. Maşallah. Voltları da yüksek belli ki. üç bin voltu bir eliyle, üç bin voltu bir eliyle tutuyor. Helal olsun. Elektrik. Ne güzel. Senden elektrik almış herhalde.
Hmm, almıştır herhalde.
<laughs> Kızın hiç umurunda bile değil hiçbir şey. <laughs> Şey gibi davranıyor. Çok da uzatmayın. <laughs> Görüyorsunuz değil mi tavırları? Böyle bir şey yok ya. Ne güzel TikTok be. Arkadaşlar tıklayın.
Ay.
Ebru sen ne zamandır TikTok'tasın?
Ya inanmıyorum ya. Yayın yaptık kaç kere. Unutmuşsun beni. Ben tostçu.
Vallahi hatırlamıyorum.
Ben tostçu.
Deniz'den sonra hatırladım.
Hatırlasana tostçu Ebru.
Sen misin o? Yemin et.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar iki katı daha söz bitti dayı. Söz bitti. Vallahi söylemese var ya hayatımın sonuna kadar hatırla hatırlamazdım yemin ederim.
Abi iki katı. Bu nasıl bir lakap ya? Tostçu Ebru. <laughs> Erol. Son on. Bu nasıl bir tostsa maşallah. Tost hayatı yaşıyorlar herhalde. Şuraya bak. İki katı da açıldı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vay arkadaş ya. Adam hiç şey yapmıyor ya. Otomatiğe bağlamış ya. Tostum olmaz, astım yaşamaz, görüyorsunuz. Onur Sermik ailesi, sizden ricam fark ne kadar açılırsa açılsın ölümüne tıklayın lütfen. Ölümüne tıklayın. Balığı olan balığı salsın. Ölümüne lütfen. Yavaş sos, yavaş yavaş.
Yürüyen geldim
Adam bize tost yaptı. Resmen bize tost yaptı ya.
yine, yürüyen giderim.
Kendimi Kemal Kılıçdaroğlu gibi hissediyorum şu an.
Ölmemeye de fermanım var.
Of.
Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye fermanım var.
Ebru bir hile var mı bu işte? Doğru söyle.
Hayır Onur, asla yok.
Yemin et.
Hatta e, ben dedim ki özellikle arkadaşlar gelin Instagram'dan bana mesaj atın. Tek tek ben hepinize S S de atarım. Sıkıntı yok yani.
Ne sesi açacaksın lan? Nut mu attın?
<laughs> Hayır be.
He?
Hile olmadığına dair.
Nasıl? Anlat bana, ispat et şu an.
Normal TikTok'tan paramı çekiyorum.
Başka?
Banka hesabıma geliyor yani. Hilesiz bildiğin TikTok.
Banka hesabından nereye gidiyor? O önemli. Hangi... <laughs> Of arkadaşlar inşallah hiledir.
Bir yere gitmiyor.
İnşallah hiledir ya. İnşallah hiledir.
Yok o. Üzücü olan da bu değil.
Vay arkadaş ya. İyi E S plaka alırsın yakında Audi bir tane. E S D.
Aynen.
E S D alırsın. Ben de E S D alacağım.
İnşallah.
Ne güzel TikTok be. Son otuz arkadaşlar. Hiç olmazsa balık atın da yanımda olanları göreyim. Silver Wolf.
Yürüyen geldim yine, yürüyen giderim.
<laughs>
Ölmemeye de fermanım Var.
Ya Deniz var ya gerçekten Silver Wolf. Ebru'cum tebrik ediyorum. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Ben de bay bay.
Gitti ya. Berlin'de bir yer var. Adını yazın arkadaşlar. Bornozla geziyorsun. Her milletten karı var ya. German Milf dolu bir yer. Almanya karı dolu bir yer. Uuu, ich bin Deutschen ha. Koca koca memeli karı dolu bir yer ya Almanya. Fıstık gibi sarışın German German Doş karılar var ya. Ruh hastası mısın Deniz? Neyin peşindesin? Basıyorlar filtreyi ya. Vallahi filtre, yemin ederim ki filtre ya. Vallahi billahi tillahi filtre ya, filtre. Yalan mı arkadaşlar? Yalan mı lan? Ulyana'yı görmüyor musunuz? Düşün, Almanya'nın var ya Ulyana en şeyi yani, düşün. En milfi. yirmi sekizlik Ulyana. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında Ulyana artık. Düşünün. Sanayi artık Ulyana'yı sanayiye götüreceksin üç dört sene sonra toparlamak için. Yani Ulyana at gibi ya Ulyana. Köyleri birbirine düşürür ya Ulyana. Bir de şu hale bak. Güllü abla nerede? Nerede Güllü abla? Açtı mı yayın? Üf. Göremiyorum ki Güllü ablayı. Ne güzel TikTok be. Güllü ablayı da göremiyorum. Nursel'i açmış bari. Dur. Gittim geldim arkadaşlar. Bir an gittim geldim. Isındı telefon herhalde. Dur tekrardan deneyeceğim. Nerede lan Nursel'i? Yayında mı şu an? Nurseli nerede? Karı kayboldu. Nerede Nurseli? Nurseli nerede şu an? Nerede arkadaşlar Nurseli? Beşi almam arkadaşlar. Lütfen yazmayın adını. Almam beşi. Hiçbir şekilde hiçbir zaman. Lütfen adını yazmayın onun. Biliyorsunuz yani. Yazmaya gerek yok. Buraya da girip ona hediye atan adam girip girip çıkmasın.
Anlamadım. Bozuldun beni görünce.
Hayır, seni göremeden çıktım. Direkt ana ekrana düştü.
Göremeden bozuldun.
Evet gerçekten.
Oo. Sen kimden öğrendin bunları?
Nasıl? Çıldır biraz. Çıldır. Nasıl?
Yapma bunu bize.
Görüyor musun?
Ben bembeyaz.
Görüyor musun? Hem epilasyon hem de makineyle tam tur atıyorum. Epilasyon sonrası. Sonra da full vazelin, vazelin kremleyip evde yatıyorum kendi kendime.
Çok seksi duruyor.
Teşekkür ederim.
Kendi kendine mi yatıyorsun?
Evet arkadaşlar teşekkür ederim.
Tek başına yat.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım.
Nurseli son P K'mı seninle atacağım. Şu anda sıralamaya bakar mısın? Sıralamaya bakar mısın?
Number two.
Gördün mü?
İkincisin.
Gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Number one olmama rağmen number two'yum şu an.
Çok güzel şeyler gördüm bugün. Gecem güzel geçecek.
Ne gördün?
Of, az önce gördüm. Beş dakika önce.
Teşekkür ederim.
Yok.
Cenk, Cenk abi sağ ol.
Beş saniye önce.
Nurseli sen beni gerçek hayatta da bir kere gördün.
Evet.
Bir kafede oturup denk gelmiştik. Çok yakışıklı değil miyim?
Çok yakışıklısın. Aşırı başarılı.
Sağ ol, teşekkür ederim. Değil mi?
Seni görünce elimiz ayağımız tutmuyor Onur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Vallahi billahi. Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Böyle şeyler duyunca.
Sana, sana bayılıyorum.
Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Nursel de maşallah bomba gibi. Nursel de yemin ediyorum bomba gibi. Bomba, el bombası. Yemin ederim füze.
<laughs>
Füze, füze. Füze kanat, sniper yemin ederim.
Onur! Memeyle farklı yere kaçıyor.
E nereye kaçıyor? Ne var bunda el bombasında?
Bize deyince farklı yere gidiyor.
Hayır onu kastetmiyorum yani. Çok iyi demek istiyorum yani. Aşırı iyi demek istiyorum. Gerçekten çok iyi.
Sen eve sistem mi kurdun?
Rock abi teşekkür ederim. Rock abi son beş dakika. Eğer bir olursam gömleğimi çıkaracağım böyle kutlayacağım yayını. Eğer birinci olursam gömleği kutlayacağım, çıkaracağım öyle.
Ben de
Of üç katı. Az iste lan TikTok. TikTok biraz beni seviyorsan bugüne kadar hatırım varsa az iste lan. Para çuvala teşekkür ederim. O nasıl isim lan? Para çuvala sağ ol. Abi son kırk beş. Doğan Güneş sağ ol abi sağ ol. Hadi Rock abi hadi Silver Wolf abi hadi. Silver Wolf.
Enkili hangi karının yayınına gittin abi? Neredesin? Gelsene ya, son üç katı. Sekiz. Aziz Eser, Nursel'i üç katını açtım yemin ederim. Son üç katı. Son, şey, son, son P K üç katı. Vallahi billahi ya derdimize derman ya kaddimize ferman. Abi son. Abi son.
Ya.
Son. Eğer biri alırsam var ya yaktım yaktım. Eğer biri alırsam yemin ediyorum yaktım. Aziz Eser çok teşekkür ederim abi. Neyiniz varsa neyiniz varsa. Üç katı. Üç katı. Üç katı. Allah kahretsin ya. Balık ya balık. Allah kahretsin.
Ağzını sikeyim ağzını. Son saniye yapıyorsun.
Balık ya. Biraz balık atsanız ölür müydünüz ya?
Ağzını sikeyim Onur.
Ya atmadılar ama seninle alakası yok lan. Atmadılar.
Başka hediyem yok.
Onu atsalardı bitmişti. Niye atmıyorsunuz?
Oy.
Rok abi atsana, şimdi atıyorsun balığı. Sonra atsana abi.
Ağzını sikeyim Onur.
Ağzını sıçayım tamam da atmadılar. Ağzını sıçayım atmadılar.
Bak yapma taklidimi.
Rok abi teşekkür ederim. Nursel'i hemen yenilememiz lazım tekrardan. Hemen ikiye kalkmamız lazım.
Hı.
Hemen ikiye atmamız lazım. Hemen. Hemen.
Hemen.
Çok az kalmıştı ya. Abi Ebru Sultan'ı görüyorsunuz. Rakı içerken yedi yüz K aldı karı. Kulübe gideceğim diyor, yedi yüz K aldı. Tostçu, tostçu yedi yüz K aldı ya.
Tuhaf.
Nedir tuhaf olan?
Seksi bakışların.
Gerçekten o laf ağzımdan kaçtı. Yoksa ben sana bile bile balık demem. Ağzımdan kaçtı.
Ağzını sikeyim Onur.
Vallahi özür dilerim ama ben öyle bir şey ki o kelimeyi kullanmadan da anlatılmıyor bu olay.
Bak ondan başka bir şey yok mu burada?
Yok ya, yine attı bak.
Aslan attı.
Kız attı bir tane.
Sen aslan seviyordun hani. Ne oldu da şeye düştün?
Aha hız görevini erken açtı TikTok ama yine attı herif. Adam kudurmuş kudurmuş. Kudurmuş. Yine atıyor TikTok herif. Kudurdun mu? Kudurdun mu lan? Kim lan bu?
Rahatsız herif.
Deniz K doksan iki ne ya? Nerenin manyağı bu? Nerenin sapı ruh hastası lan bu? İki gündür bizi ne yaptı ya? Abi otuz saniye. Ayak fetişi ya. İki gündür iki milyon aldı Kara Nursel rakı içerken.
Arkadaşlar iki milyon mu aldı?
Hesabı ödüyor kahkaha ata şimdi diyor ki kulübe gideceğim diyor.
Bu kadar nasıl hediye atabiliyorlar anlamıyorum öyle kadınlara.
İnanamıyorum ya, Deniz K doksan ikiye bak ya. Elektrik mühendisi nasıl bir şey lan bu? Vallahi kaçak elektrik kullanıyor herif.
Harbiden rakı içerken bir de en sevmediğim şey yani. Onun yanında da bir şeyler...
Bak ben bir bardak suyun yarısını içebildim.
Ne yaptın?
İki katı da olmuyor.
Ne yaptın?
Kime?
Duymadım. Ne yaptın?
Hayır, bardak suyun yarısını içebildim.
Söyler misin? Hmm.
Kahretsin. Öbürü de hala bana pusu atıyor. Öbürü de hala bana pusu atıyor. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Ruh hastası. Ruh hastası manyak. Ruh hastası manyak. Vallahi burası Fransız Lafet tımarhanesi gibi oldu Nursel artık.
Of olur.
Kim bir oldu arkadaşlar? Kim bir oldu? O kız mı bir oldu, bu mu? Kız İsmet mi bir oldu? Kız İsmet mi bir oldu? Vallahi bunu bir mehter takımına yerleştireceğim. sekiz gün haftada çaldırtacağım ona. Yemin ederim bak. Harbiye'de askeri müzeye başlarına koyacağım bunu davula. sekiz saat çalsın. Kim bir oldu? Kız mı? İyi bari. İyi kız bir oldu.
İyi bari. Kraliçe.
Kalp mi yapıyorsun?
Evet kalp yapıyorum. Ama çok yapılmıyor.
Benim.
Sen de denesene bir.
Şuraya bak ya. Ben, benim kalbim böyle oluyor.
Bir kalp yap. Ya Allah seni kahretmesin Onur.
O yüzden yapmıyorum. Şuraya bak. Şuraya bak ya.
Senin kalbin böyle mi atıyor?
Evet, kalbim orada atıyor benim. Ama herkese karşı değil.
Güzel.
Asla. Bazılarının yeri kalbimize sığmayacak kadar farklı bir yerde.
Güzel bir şey söylediğinle kötü bir şey söylediğin arasında gidip geliyorum şu an.
Evet, bir lafı bulamadım çünkü. Bir buçuk senedir bir itirafta bulunmadığım için bak onu da söyleyemedim. İltifat bile diyemedim. O kadar uzak kalmışım.
Kaçırdın azıcık ucunu. Ama güzel bir yere gidiyor gibi sanki.
Arkadaşlar bakın ben bunu söylemiştim. Söylemiştim. Daha önce bir başkasına, o unutmuş herhalde. Altıma aldım demiş. İsterse altına alsın, isterse üstüne çıksın. Ben hem alttan hem üstten yaparım. Gerisi ona kalmış. Anladınız mı? Daha önce başkasına söylemiştim bunu. Altıma aldım diyormuş ya. O beni izleyip izleyip kudurun göstermeye benzemez. İster altına alsın, ister üstüne çıksın. Ben her türlü yaparım. Ona göre. Tamam mı? Senin zevkine kalmış.
Hı, kodu. Nursel'cim öpüyorum seni.
Diyorum.
Görüşürüz canım. Eşekler adam oldu başımıza ya. Vallahi billahi yemin ediyorum ya. Eşekler başımıza adam oldu. Yemin ediyorum eşekler başımıza adam oldu. Eşekler. Ama bunun suçlusu benim, sorumlusu benim. Kendi ellerimle yarattığım canavarlar bunlar. Neyse ki yani bizim olduğumuz yerde bunlar anca böceklik yaparlar. Arkadaşlar biz yaptık kendi ellerimizle. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Hiçbir özelliği olmayan, cahil, insanların duygularını kullanan, manipülatör, insanların kalplerindeki sevgilerini duydukları, en önemli değerlerini para için kullanan, özelliksiz, aslında hepimizin Müslüman olduğu, hepimizin Allah'tan korktuğu, hepimizin iyi kalpli olduğu bir yerde bunları sanki sadece kendi yapıyormuş gibi bunu kullanan, aşağılık, ucuz, Allah korkusu olmayan, aşağılık bir insan, İnsan demeye de dilim varmıyor, bir alçak olduğu için üzerine konuşmaya gerek yok. Yani bu insanın çok açık zaten, hiçbir özelliği olmayan bir adam. Hiçbir eşi dostu da kalmadı. Yakında hiç kimse onunla P K da atmayacak. He. Altımı aldım demeden önce bir daha kime laf attığını tekrardan bir düşünsün. Benimle laf dalaşına girebilecek bir kelime dağarcığına sahip olmadığını hatırlasın. Öyle bir I Q'ya da sahip olmadığını hatırlasın. Sadece bağırarak saçma sapan şeyler söyleyebilir ekrana yaklaşarak. Altına aldıysa ona ben iki seçenek sunuyorum. Onu ister alttan ister üstten çok güzel yapabilirim sabaha kadar. Kendi karar versin. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Yarın gece on ikide görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hediye atan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Mesaj kutumda bir sorun olduğu için özel olarak Allah razı olsun diyemiyorum. Allah hepinizden razı olsun, seyreden, hediye atan, yanımda olan hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.